Merhaba. Bugün gökyüzü biraz sert, biraz da karışık. Özellikle gündüz saatlerinde duygularımızdan güdülenip motive oluyoruz ve harekete geçiyoruz. Ona yönelik hep düşünüyoruz gibi gözüküyor. Ancak biraz sert etkiler var. Bir anda böyle sinirlenebiliriz, ağzımızdan istemediğimiz şeyler çıkabilir. Veya böyle bir anda agresif bir takım durumların içine çekilebiliriz. Öyle durumlar yaratabiliriz. Çünkü duygularımızla hareket ederek oradan güdüleniyoruz ve bir yandan da çok böyle aşırı, ayarsız, böyle anilik yaratan enerjiler devrede olduğu için bir anda böyle istemediğimiz noktalara gidebilir. Bir anda parlayan şeylerle sonradan pişman olacağımız şeyler yapabiliriz. Akşam ve gece saatlerinde de ilişkiler gündemimizde. Biraz böyle paranoyak, takıntılı olduğumuz da bir gündeyiz. Bunu ilişkilere yansıtıp oralarda biraz böyle sürtüşmeler yaşanabilir. Zaten hani gibi duyguların bizi tetiklediğindeyiz. O yüzden çok böyle duygulara kendimizi kaptırıp gitmemek, o empati tarafını kullanmak duyguların ama sağduyulu, mantıklı, zihinsel yaklaşmak ve farkındalığı yüksek davranmak lazım gibi gözüküyor. Umarım güzel bir gün olur.